فمن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. لا إله إلا الله هو الحق الملك المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. Muhterem müminler, <clears throat> aziz Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif bütün süratiyle, bütün hızıyla akıp gitmektedir. Zamanı durdurmak mümkün olmadığı için Ramazan-ı Şerif'in de günleri Kur'an'ın tabiriyle eyyâmen ma'dudat, yani sayılı günler, sayılı günler diye ifade edildiği için her gün Ramazan-ı Şerif azala azala aramızdan ayrılmaya doğru gitmektedir. Nasıl ki <clears throat> evlerimizde duvarlara astığımız duvar takvimleri var. Her akşam o takvimden bir yaprağı koparıp atıyoruz. Ömrümüz de böyle. İnsan hayatı da aynen bunun gibi. Her akşam ömrümüzden bir gün geçip gidiyor. Her gün akşam olunca ömrümüzden bir gün düşüyor, düşüyor ve böylece Allah'ın takdir etmiş olduğu güne her gün biraz daha yaklaşmış oluyoruz. Ancak <clears throat> bu mukadderattır. Allah'ın takdiridir. Bunu durdurmak mümkün değildir. Bunu yavaşlatmak mümkün değildir. Bunu önlemek mümkün değildir. Bize lazım olan aklı başında ve gönlünde iman bulunan kardeşlerimize, müminlere lazım olan bu günleri çok iyi değerlendirmek. Çok iyi değerlendirmek suretiyle bu akıp giden günleri ve bu günlerin de feyizlerini ve bereketlerini içimize, aramıza, dünyamıza aktarma gayreti mümkün olabilir. Başka türlü zaten durdurmak mümkün değil. Geçen derslerimizde adeta Ramazan-ı Şerif'e hazırlık manası içinde ele aldığımız ibadet kavramını, ibadet kelimesini Ramazan'da daha coşkun bir şekilde idrak etmiş olmamızla alakalı olarak yine bugün dersimizi bu mana etrafında tamamlamaya ve toparlamaya çalışalım.
Kardeşler, <clears throat> müminler, görüyorsunuz çok hassas günlerde yaşıyoruz. Hassas, oldukça dikkat edilecek, oldukça hesaplı hareket edilmesi gereken günlerin içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'in de ayrıca özelliği, hususiyeti de nazar-ı itibara alınarak çok dikkat edilmesi gereken günlerde olduğumuzu bir kere daha idrak etmeliyiz. Yeryüzünde <clears throat> dikkatle baktığımız zaman bütün kafirler, Allah'ın kafirler diye sıfatlandırdığı insanlar, kitaplısıyla, kitapsızıyla. Çünkü kafirler tabiri kelimesi iki şekilde Kur'an'da ifade ediliyor. Kitaplı kafirler var, bir de kitapsız kafirler var. Kitaplı kafirlere Kur'an-ı Kerim şöyle hitap ediyor. Şu kelimeyi kullanıyor. Ehli kitap. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi. Bakınız. Vel müşrikine münfekkine hatta te'tiyehumul beyine. Ayetler gayet açık. İnnellezine keferu min ehlil kitap. Bakın, ehli kitabın kafirleri, yani kitaplı kafirler demek. Kitaplı kafirler. Ellerinde bir kitap var. Amerika'nın elinde bir kitap var. Dini bir kitap var. Almanya'nın elinde, Fransa'nın elinde, İsviçre'nin elinde bir kitap var. Nedir bu kitap? Hepiniz biliyorsunuz, İncil adında bir kitap. İncil diye geçiyor, Kur'an'da ifade edilmiş. Ancak tabii geçen de ifade ettiğim gibi bu İncil adındaki kitap kesinlikle Kur'an'ın beyanıyla, açıklamasıyla iman etmek zorundayız ki Kur'an'da olduğu için tabii. Bu İncil kitabı Allah'tan geldiği gibi sabit olan kitap değildir. Müminlerin bunu çok iyi anlaması lazım.
Bundan dolayı adı İncil de olsa, bu İncil kitabına sahip de olsalar, Allahu Teala bu kişileri kafir olmaktan kurtulamazlar diyor. İnnellezîne keferû min ehlil kitab. Ehli kitap kafir oldular diyor. Ellerinde İncil kitabı olanların hepsi o İncil'i bırakıp Kur'an'ı almadıkça Hazreti İsa'ya iman ettikleri halde onun müjdelediği son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tasdik etmedikleri müddetçe Hristiyanlar kafir olmaktan kurtulamazlar diyor. İnnellezîne keferû min ehlil kitap. Senedimiz bu ayet. Bu ayeti de kimse aksi yorumlayamaz. Hiç kimse bunun aksini söyleyemez. Bundan dolayı kitaplı kafirler deyince aklınıza Hristiyanlar gelecek, bir de Yahudiler gelecek. Şimdi Yahudilerin de elinde bir kitap var. Onun da adına ne diyoruz siz söyleyin? Tevrat. Ahdi Atik diye geçiyor. Ama yine Kur'an'ın açık beyanıyla, ifadesiyle وَالَّذ۪ينَ هَادُوا يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِعِهِ ayetiyle bugünkü Tevrat'ın Allah tarafından Hazreti Musa'ya gönderilen kitap olmadığını Allah söylüyor. Daha kimsenin beyanatına bir ihtiyacımız yoktur. Bugünkü Tevrat Allah'ın gönderdiği Tevrat'ın aynısıdır diyen vallahi kafir olur, billahi kafir olur. Niye? Kur'an'ın verdiği raporu tekzip etmiş olduğundan dolayıdır. Kur'an öyle değildir diyor. Bizim başımız Kur'an'a bağlıdır. Bizim kalbimiz Kur'an'a bağlıdır. Bizim senedimiz Kur'an'dır. Hüccetimiz Kur'an'dır. Delilimiz Kur'an'dır. Dikkat buyurun. Kitaplı kafirler, bütün Yahudiler bu kelimenin içine girer. Bütün Hristiyanlar Katolikleriyle, Ortodokslarıyla, Protestanlarıyla, keşişler, efendim papazlar, patrikler, papalar, kardinaller, başpiskoposlar, Allah bir sürü hergele.
Hepsi kitaplı kafir. Bugünkü Papa Kur'an-ı Kerim'e göre vallahi kafirdir. Bugünkü Patrik kafirdir. Hazreti Muhammed'in can düşmanlarıdır. Müslümanlar konuya böyle bakması lazım. Kur'an'a iman edenlerin böyle inanması lazım. E ne yapalım? Allahu Teala böyle takdim ediyor, böyle ifade ediyor. Bir din hocası olarak Kur'an'ın takdirinin, takdiminin dışında bir şey söyleyemezsiniz ki. O zaman Kur'an'la çatışırsınız. Kur'an'la çatışmak demek, Allah'la çatışmak demektir.